Hepinize merhaba arkadaşlar, sizlerle bugün gördüğünüz gibi Brawl Stars videosundayız arkadaşlar. Adımı değiştirdim.
Ben öldüm, geliyorum hemen.
Adımı AQM çizgi ERAY yaptım.
Bak ortadan gitme. Yine ortadan gitme, ortadan gitme, ortadan gitme.
Nasıl arkadaşlar, yoruma yazın. Güzelse like atın, kötüyse <laughs> bir şey yapmayın, yorum atın. Tamam mı arkadaşlar?
Aa.
Orada saldırsak bitiyordu zaten.
Altın oldum. Geçen sezon altın oldum. Bunu video çekmedim. Stu'yla biraz tek hesaplaşma atacağım. 9 dakika olacak arkadaşlar video. Arkadaşlar ben oto basmıyorum. Her zaman, hiçbir zaman oto basmam. Tamam, ultim var. Arkadaşlar şu an fokuslandım oyuna. Maç eksi yememem lazım. Altımızda ne var? Oh. Tamam, öldü. Yes. <laughs> Arkadaşlar bilerek oto basmadım. Birden üstüme zıpla. Ne yapacağımı şaşırdım. Bir oto bastım, hemen düzelttim onu. Oh. Öldüm ya Amber'e. Artı 4 herhalde. Aynen artı 4. Emz iyi oynuyorum. Aksesuarım var ya, üstüme zıplayan. Emz'le iyi oynuyorum arkadaşlar. Öldüm ki. Oğlum bir yük verilmedi.
Ne yapacağımı şaşırdım. Emz'le iyi oynadım arkadaşlar. Ne oldu ya? Stu'yu ver oğlum bana. Stu'yu 750 yapayım mı arkadaşlar? Siz yoruma yazmayı unutmayın. Veya bir tane karakterimi 750 yapacağım. Hangisini yapayım? Siz karar verin. Stu'mu bu sezon maxlamayı düşünüyorum 9 seviye. Bu kupa liginde yani. Burada değilmiş. Oo. Takım alalım. Niye mal gibi girdim ki? Arkadaşlar adım nasıl olmuş sizce? AQM. Arkadaşım dedi ismini değiştir. 60 taşı değiştirdim bu arada. Arkadaşım dedi ismini değiştir. İsmin çok kötü Tomar. Ben de artık Tomar'dan bıktım. Bunu da bir 9 ay 10 aya da değiştireceğim bunu da.
Of, çok iyi yetiştim. Hayır ya. Niye öyle bir mallık yaptım ki? Ama artı 6'mı aldım. Artı 6 da iyidir. Arkadaşlar böyle videoların gelmesini istiyorsanız artı 8 like. Artı 8 like'a hemen yarın bir tane daha bölümü gelecek. Arkadaşlar bak pusmayın, tamam mı? Bu haritada çok pusmayın. Ama şey de ya bak. Böyle mesela kendinize bir yer alın. Nasıl diyeyim? Böyle alın, tamam mı? Burayı böyle eviniz gibi kullanın. Anladınız mı? Ev. Bildiğin ev düşün oraya. New. 1,5-2 dakika sonra videoyu bitireceğim arkadaşlar. Beşinci olduk, artı 2 mi? Aynen, artı 2 bir el daha atıp videoyu bitireceğim. Hadi bakalım. Crow var. Şu yükü alırsam buradan mük olacak. Okey. Byron var. Arkadaşlar bak bir de size bir taktik verim. Ne yapın biliyor musunuz bir adamı dalırken bak böyle. Şöyle şöyle. Arkadaşlar hep çimenleri kontrol edin bu arada. Çünkü çok artık hesaplaşma bitmiş ya. Düşük kupa oynuyorum artık. Düşük böyle yeni karakter mesela Nani çıktı falan. O zaman harita yoktu diye hesaplaşma oynuyordum. Arkadaşlar düşün yani 80-90 kupalarda dahi şey var artık. Pusuyorlar çalıda. Çok pusma gelmiş oyuna ya. Tamam, bir tane vurdum. Aa. Tamam. Artı 4'ümü garanti. Bu elden sonra videoyu bitireceğim arkadaşlar.
Öldüm. Arkadaşlar videoyu burada bitiriyorum. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.